Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Size bir duyurum var. Arkadaşlar maalesef kanalıma bir ay video atmama kararı aldım. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz okullarda açıldığı için tabletime bir ay video atmayacağım. Yani bir ay bu uygulamaya el sürmeyeceğim. Bir ay bu uygulamaya el sürmeyeceğim arkadaşlar. Ama sizin için videolar biriktirip okullar bittikten sonra bir, okullar açıldığı zaman aralıklı video gelecektir. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bu arada ben ilk videom. Bu arada arkadaşlar benim bütün videolarımı izlerseniz birinde ben yalan söyledim. Arkadaşlar benim birincisi Discord hesabım hiç yok. İkincisi benim Twitch hesabım yok. DLive hesabım da yok. Ama ben yanlışlıkla var var demişim. Özür dilerim. Evet arkadaşlar maalesef böyle. Ve arkadaşlar bir tane kampanyamız var. O, o kampanyayı okullardan sonra açıklayacağım ben. Derslerinizi iyi çalışın. Ben de geliyorum. Şehit Mustafa Baykuş İlkokulu, Başkoy Sokak, Çerkezköy, Şehit Mustafa Baykuş İlk. Bay bay bay.